Merhaba arkadaşlar, Tülay'ın Marifetli Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü modelimiz şöyle güzel bal rengi bir yazma üzerine başlayacağız. Ben şöyle zürafasını yaptım. Kullanacağım ipleri de hemen göstereyim. Yazmanın kendi renginden çizmeli marka 435 numara renk numarası. Polyester ip kullanıyorum. Şöyle bir bakır rengim var. Bu da Berivan marka 918 numara. Bu da her zamanki kullandığım altın başak 2 numara. Şöyle güzel, sıralı, zarif bir model. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Bana destek olmak için de videolarımı izledikten sonra beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkürler. Hemen başlayalım. Şöyle yazmamı alıyorum. Şuradan başlayalım. Yeşil iple başlıyorum. Zürafasını yazmanın kendi renginden yaptım. Şimdi fil dişi yapacağız. Üzerine bir sıra. Onu da yeşil ipimizle yapalım. Bir zürafa yaptım. Hemen içine tekrar döndüm ve bir sonrakine indim. Şöyle bir tane fil dişimizi oluşturduk. Hemen şu fazla ipimi kesiyorum. Şöyle net görünüyor herhalde. Bir sonraki zürafanın içine geçtim. Şöyle bir küçük zürafa yaptım. Tekrar içine batarak bir düğüm yapıyorum tepesinde. Bir sonrakine şöyle indim tekrar. Modelimizi desenli yazmalarda da kullanabilirsiniz. Mutfak havlularında güzel zarif bir model. İnşallah siz de beğenerek yaparsınız. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınız benim için değerli. Fikirlerinizi yazarsanız videonun altına mutlu olurum. Evet, bu sırayı böyle devam ediyoruz. Birkaç tane daha yapalım. Diğer sırada da yazmanın kendi rengini kullanacağım. Üçüncü sırada da şu kiremit rengini kullanarak güzel bir model yapacağız inşallah. Şöyle devam ediyor. Bir tane daha yapalım. Ondan sonrasını ben devam ederim.
Gördüğünüz gibi oldukça kolay bir model. Yeni öğrenenler için de gayet uygun. Evet. Bu sıra böyle devam ediyor arkadaşlar. Ben biraz daha yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben şöyle yaptım bir kısmını. Bundan sonrakini beraber devam edelim. Hemen bir üst sıraya geçtik. Şimdi bunu da yazmanın kendi renginden yapacağım. Şöyle hemen ipimizi aldık. Şu birinci değil de ikinci fil dişinin üstüne hemen ipimi düğümledim. Bir tane sinek kanadı yapıyorum burada. Şöyle net gözüküyor herhalde. Bir pırpır yaptım, içine battım ve aynı aşağı aynı yuvanın içine indim. Tekrar bir sinek kanadı oluşturduk. Şimdi ikinciyi hemen yanına bir pırpır yapıyorum. Şöyle pırpırın tepesine batarak şöyle bir önceki yaptığımız sinek kanadının içine şöyle bir geçiş yaptım. Şöyle yan durması gerekiyor. Tekrar buradan sinek kanadının içine bak. Şu ikinci yaptığımıza tekrar dönüyoruz. Şu yuvada ipimizi iki kat yapmış olduk. Şurada bakın. Şuraya iki kat oluştu. Tekrar şuraya geçtim. Şu ipimi hemen bir keseyim. Buradan bir tane atlayarak bir tane sinek kanadını boş bırakıyorum. Pardon, fil dişini. Şu ikinciye. İkinciye şöyle bir geçiş yapıyorum. Şöyle yan durması gerekiyor. Düğümü sıkıştırdım. Aynı işlemi burada da yapacağız. Bir pırpır yapıyorum. Pırpırın içine tekrar batarak tepesinde bir düğüm yaptım ve sıkıştırdım. Tekrar aşağı indim. Sinek kanadımızı oluşturduk bir tanesini. Şimdi tekrar aynı yuvanın içine bir pırpır daha yapıyorum. Şöyle pırpırın tepesine hemen ipimizi şöyle düğümlüyoruz. Şöyle duracak. İlk yaptığımız sinek kanadının içine tekrar döndüm. Şöyle bir yuva yaptım.
Buradan tekrar şu sonki yaptığımız sinek kanadına geçtim ve ipimizi şurada iki kat yapmış olduk. Şöyle. Duruşu şöyle yan yan durması gerekiyor. Bir tane atladım. Bir sonrakine şu fil dişinin ikincisine, yani birini atladım, ikincisine düğümü yaptım. Yine bir tane sinek kanadı, bir pırpır yaptım, içine battım. İpim çıktı, hemen onu takıyorum. Şöyle tekrar aşağı indim. Şöyle bir sinek kanadı oluşturalım. Bu şekilde düğümümüzü sıkıştıralım. Yanına bir tane daha hemen pırpır yapalım. Onun da tepesine batarak daha önce yaptığımız işlemi aynısını yapıyoruz. İlk yaptığımız sinek kanadına döndüm ve oradan tekrar sonki yaptığımıza şöyle bir köprü oluşturdum şurada. Düğümümüzü sıkıştırdık. Bir tane atladım. Bir sonrakine şöyle geçiş yaptım. Duruşu böyle olacak arkadaşlar. Modelimizin ikinci sırası da böyle ilerliyor. Şöyle göstereyim. Düğümümüzü sıkıştırdık. Sonuna kadar birkaç tane daha ben yapıp geliyorum. Evet, ben şöyle birkaç tane yaptım. Şöyle göstereyim. Şimdi bir üst sırasına geçelim beraber. Onda da şu kiremit rengi ipimizle şu yaptığımız sinek kanadında yuvalar bırakmıştık ya şuralarda. Şimdi onlara tek tek birer tane şöyle önce düğümümüzü yapalım. Şöyle ipimi bu tarafta bıraktım, başlangıç ipimi. Onu da alttan yürüteceğim. Düğümü iyice sıkıştırdıktan sonra birer tane pırpır. Şöyle bir, 3 tane yeterli. Üçer tane hepsinin tepesine 3 tane yapalım, bir bakalım, olmazsa 4 de yapabiliriz. Şöyle 3 tane yeter herhalde. Hepsinin tepesine tek tek üçer tane yapalım. İpinizi keserseniz de olur. Kesmeden de geçebilirsiniz buraya. Nasıl isterseniz. İsterseniz bir tane de şöyle bir kesmeden deneyelim. Arayı sonra keseceğiz. Böyle geçiş kalmayacak altta yaptığımız gibi. Pırpırımın boyutunu ayarladım. Ve şöyle sıkıştırdım. Bir pırpır yaptım. Hemen yanına yine aynı şekilde sıkıştırdım düğümümü. İkinciyi de yapalım. Pardon, üçüncü pırpırımızı da yapalım. Şöyle bunu da tamamladık. Şimdi arayı keselim, bir bakalım. Düğümümüzü iyi sıkıştırmıştık zaten. Hemen bu da alttan yürüttüğümüz ipti. Onu da kestik ve modelimiz böyle devam ediyor. İsterseniz bir tane daha yapalım beraber. Şuraya da beraber hemen geçtik. Şu arayı keseceğiz zaten. Ama düğümlerimizi iyice sıkıştırmamız lazım. Yoksa düğümlerde açılma olabilir. İkinci pırpırı da yaptım ve sıkıştırdım. Üçüncüyü de yapalım. Hepsini böyle bitirip ondan sonra arasını kesebilirsiniz. Size bir kolaylık olmuş olur. Şöyle arkadaşlar, modelimiz böyle devam ediyor. İsterseniz ben hepsini yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, ben şöyle bu şekilde tamamladım. Aralarını da hepsini kestim. Bakın modelimiz böyle. Gayet güzel, zarif bir model. Şöyle sıralı model sevenlere uygun bir model. İnşallah siz de beğenir, benimle yaparsınız. Yakın çekim fotoğraflarını da Instagram hesabımda paylaşıyorum. O da yine Tülay'ın Marifetli Dünyası diye. Facebook hesabımda var aynı şekilde. Oralardan da beni takip ederseniz sevinirim. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.